Herkese merhaba. Önce kendimi tanıştırayım sizinle. İsmim Hülya. Bir süre birlikte olacağız. Bize Münferit'ten gelen çok fazla kahveyle ilgili sorular oluyor ve mümkün olduğunca biz bunları cevaplamaya çalışıyoruz. Sonra istedik ki bu kahveyle ilgili gelen sorularda sadece soruyu soranlara değil, tüm kahve severlere ve tüm kahve profesyonellerine hizmet edelim. Konumuz tabii ki kahve. Kahve söz konusu olunca da en baştan başlayalım dedik. Kahve biliyorsunuz bir meyve, bir bitkinin aslında meyvesi ve tohumu. Ve gördüğünüz gibi bu da kahve bitkisi. İki tane yanımızda yaklaşık 2,5 yaşında kahve ağacımız var. Bunlar takribi olarak bir 3-4 yıl sonra güzel meyve verecekler bize. Hatta şu anki meyvelerini de sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle görebilirseniz. Şu anda çok küçükler. Meyvelerini döküyorlar. Ama bunların içi bir süre sonra kahve çekirdekleriyle dolarak, dışında da kendi meyvesini, kirazını alarak farklı ve bizim çok sevdiğimiz işte o kahvelere dönüşecek. Kahve deyince biraz bahsettik ağaçlardan. Biliyorsunuz kahve Güney Yarımküre'de yetişen bir bitki ve kahvenin türlerine baktığımızda da 3 tür sayılsa da daha çok 2 türle gidiyoruz kahvede. Bunlardan biri Arabica, diğeri Robusta çekirdekler. Arabica çekirdeklerle Robusta çekirdekler arasında belirgin bir takım farklar var. Bu farklara şöyle değinebiliriz. Robusta çekirdekler 600-800 rakımın altında yetişen, ki bunlar iki tane Robusta ağacımız çünkü biz deniz seviyesindeyiz şu anda. Arabica çekirdekler ise 800 rakımın üzerinde yetişen çekirdekler. Bunun bizim için ne anlamı var? Kahve ağacının aynı zamanda aroması çok güçlenir. Daha düşük rakımda yetişen ağaçlarda kahvenin kahve tadı ön plandayken rakım yükseldikçe kahvenin kahve tadının yanına güzel aromalar eklenir. Arabica ve Robusta çekirdekler arasındaki tek fark bu değil. Diğer bir fark da Arabica çekirdeklerin kafein oranlarının Robusta çekirdeklere göre daha düşük olması. Yani rakım yükseldikçe kahvemizden beklediğimiz veya aldığımız kafein oranı aynı zamanda düşer. Bu sebeple Arabica çekirdekler nitelik olarak Robusta çekirdeklerden daha yüksektir. Tabii buradan da anlaşılacağı üzere daha yükseklik dışında da aynı zamanda Arabica çekirdekler fiyat olarak da daha yüksektir. Tabii fiyata gelmişken bugün ülkemizde çok ciddi, olumsuz bir süreç yaşıyoruz. Sadece ülkemizde değil aslında, bütün dünyada ve bütün dünyada yaşadığımız bu olumsuzlukların ortaya çıkardığı sonuç aynı zamanda biraz verim düşüklüğü. Biliyorsunuz dünyada çok fazla deprem, sel vesaire felaketler yaşadık geçtiğimiz yıl.
Bu da tabii kahvenin üretimini çok etkiledi. Dolayısıyla kahvenin yurt dışındaki fiyatlarını çok etkiledi, üreticilerdeki fiyatlarını. Euro ve doların yükselişiyle etkilenmemiz eklenince ortaya aslında hiçbirimizin çok hoşuna gitmeyen bir tablo çıktı. Tabii burada önemli olan şeylerden birisi şu, bu krizden en çok Arabika çekirdekleri etkilendi. En çok rakımı yukarıda olanlar etkilendi. Dolayısıyla fiyat artışında da en çok onlara yansımış oldu. Arabika çekirdekler 850 diyoruz. Bu arada sadece bir es vereyim. Bunu biz 1400'ün üzerine çıkardığımızda da bu Arabika çekirdeklerin ismi SHB çekirdekler ya da SHG çekirdekler adını alıyor. Bizim serimizde de bunlarla ilgili paylaşacağımız farklı videolar olacak. Sizinle paylaşacağım bir sonraki videoda şu olacak. Arabika çekirdekle Robusta çekirdeği birbirinden nasıl ayırt ederiz? Bu önemli. Bir sonraki seride de bunu paylaşıyor olacağız. Sadece bir soru sormak istiyorum ve bunun cevabını sizlerden alabilirsem çok mutlu olurum. Kahvede neden kafein var?